Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir bilgisayar monitörünü TV'ye nasıl çevirebiliriz bunu anlatacağım. Öncelikle internetten sipariş verdiğimiz Sunplus Delta HD diye bir uydu cihazımız var. Bu uydu cihazı hem kablolu olaraktan hem de internet üzerinden veri vermektedir. Hem internet çanağınız olmasına gerek yok. İnternet üzerinden de televizyon kanallarına erişebilir. Oradan televizyonunuzu izleyebilirsiniz. Genellikle bu tür işlemleri mutfağınıza ve çocuk odanıza kurabilirsiniz. Şimdi bağlantı şemasına geçelim. Bunlarla ilgili ihtiyacınız olan bir şey var. Bir uydu cihazın kendisi, kumandası, bir adet Wi-Fi anteni, bir adet VGA kablosu, bir adet VGA'yı HDMI'ye çeviren aparat. Bunu alırken özellikle dikkat etmemiz gereken şey bir adet AUX girişinin olması. Çünkü buradan da ayrıyeten monitörlerde ses çıkışı olmadığı için buradan AUX kablosu yardımıyla bir adet bilgisayar, mini bilgisayar
Şurada belirttiğim hoparlörü alarak buradaki AUX kablosunu HDMI çıkışına bağlayaraktan da bunu kullanabilirsiniz.
ya da Kullanmış olduğunuz monitörün kendi hoparlörü varsa direkt buradaki AUX kablosuyla bunu bağlayabilir, bunu çalıştırabilirsiniz. Şimdi bağlantıya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle VGA kablomuzu HDMI dönüştürücümüze bağlıyoruz. Daha sonra hoparlörümüzdeki 1.5 jackımızı takıyoruz. Bunu uydu cihazımızın HDMI girişine bağlıyoruz. Wi-Fi antenimizi USB yardımıyla bağlantısını yapıyoruz. Daha sonra videoda kumanda alıcısı olan gözün bağlantısını yapıyoruz. Ve son olarak da 12 voltluk power girişimizi yapıyoruz ve bağlantımız burada bitiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bütün bağlantılarını yaptık. Şimdi kumandamızdan menü tuşuna giriyoruz. Kanallarımızın olduğunu görüyoruz. Fakat hiçbir kanalımızın çalışmadığını buradan görebilirsiniz. Bunun için panik olmamıza gerek yok. Çünkü menü ilk açıldığında buradaki görmüş olduğunuz menü aslında çanak anteni. Yani çanak bağlantısı yaptığınızda otomatik olarak çıkacak olan bir anten şeydir, kanallardır. Şimdi öncelikle ayarlarımıza bakalım. Kurulum ayarları, Wi-Fi, internet ayarları.
Genel ayarlardan değil, yerel saat, zamanlama, ebeveyn kilidi, menü ayarları, ondan sonra internetten güncelleme vesaire gibi bütün ayarlarınızı burada görebilirsiniz. Tercihleriniz, bilgi fabrika ayarları. AV moduna gelirken burada televizyon sistemini değiştirebilirsiniz. PAL yaparsanız ekran biraz daha küçülecek. Ama ne yaparsanız daha fazla olur. Video çözünürlüğü bu gibi ekranlarda, bilgisayar monitörlerinde Full HD monitörünüz varsa 1080'e getirebilirsiniz. Fakat cihazı ilk aldığınızda zaten 1080 HD kalitede geldiği için bu ayar 1080i'de görülecektir. Yani bunu ilk monitöre bağladığınızda muhtemelen hiçbir görüntü alamayacaksanız ve ekranınızda frekansınızı 60 Hz'e getirin diye bir uyarı verecektir size. Bununla ilgili kısa bir tavsiye, önerim de şudur ki evinizde kullanmış olduğunuz bir LCD televizyonunuz varsa HDMI girişli, direkt HDMI kablosunu buradan bağlayaraktan bu ayara girip bunu 1080'den 480 veya 720'ye getirebilir. Ondan sonra buradan tekrardan da diğer ayarlarına geçebilirsiniz. Ondan sonra görüntüyü alırsınız zaten. İlk zamanlar ben de alamadıydım da sonradan 720p'ye getirdikten sonra video çözünürlüğünü görüntüyü alabildim. Daha sonra buradan USB bağlantısı var. Ondan sonra Free TV, YouTube, diğer ayarları var. Kanal listesi vesaire. Şimdi bu Wi-Fi ayarına gelelim. Şu anda Wi-Fi'miz bizim bağlı. Daha önce ben bağlamıştım. Gördüğünüz gibi menüde hala hiçbir kanalımız çekmiyor. Bununla ilgili olarak da kumandada görebiliyor musunuz bilmiyorum da şurada Free diye bir tuşumuz var. Bu tuşa bir defa bastığımızda liste indiriliyor diye bir ibare çıkıyor ve şu anda kanallarımız iniyor. Birkaç saniye bekliyoruz. Daha sonra zaten otomatikman kanallar yüklenecek ve karşımıza çıkacak. Evet, burada herhangi bir kanal açıyoruz. Gördüğünüz gibi telif hakkı sebebiyle fazla bekletemiyorum. Artık kullanmış olduğunuz bir ve kullanmadığınız diyelim daha doğrusu kullanmadığınız bir bilgisayar monitörünü artık bir televizyona dönüştürebilir ve istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Gerekirse masa üstünde, gerekirse bir duvara asma aparatı alaraktan da kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın.